Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bunun serisini gelmek istiyorsanız bu videoya like atın. Yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Ben ilk baş Dynamike'a gireceğim. Arkadaşlar bu video sizden like istiyorum. Arkadaşlar çok çok like istiyorum. Çünkü bu videoyu çok uğraşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars'tayım ama arkadaşlar sizlerle çok like isterim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ya, beni öldüreceğini sanıyor. Gel. Ya çok gıcık ya. Ya yemin ederim çok gıcık. Bir alacağım. Bu videoya geçtim. Güzel, bu videoyu lütfen like atın. Çünkü arkadaşlar baya baya ben çok hızlı video atıyorum. Lütfen like atın. Evet. Şimdi o bro Bibi. Bibi gel bakalım. Bibi'nin olsun Bibisi. Gel buraya bakalım Bibi Bibi Bibi. Gel buraya. Kaçma benden. Ya sanki bana tek atacak. Gel buraya lan. Öldü. Güzel. Güzel öldürdüm ha. Dynamike mu? Ya da Brock mu? Dynamike mu Brock mu? Brock'muş. Gel Brock'cum. Brock'cum. Hiç hasar veremiyor. Oh, rahatlıyorum Brock. Rahatlıyorum cacı. Tek attı bir. Ben öyle doluyorum. Tabii. Tabii bir bana tek atacak. Hemen. Arkadaşlar ne oynayayım? Max'e gireyim. Savaş topu gireyim. Çok güzel oynarız Max'te, değil mi? Evet arkadaşlar. Max'e girdim şu an. Daryl, Poco, Bo var. Alırız ya. Şunlara hız verelim. Ay 34 yıl var. Abi be. Bizim pilomuz güzel oynuyor. Benim keşke biraz daha güzel oynasa. Daha güzel olacak. Mixci, Mixci, Mixci. Tek attım Poco'ya. Tabi Nani'nin ultisi tek attı, ben değil.
Hadi be. 38 canı var. Arkadaşlar 38 canı var. 38 canı var. Abi bir tane parmak değilse ölecek. Salak mısınız ya? Allah size hız veriyorum. Öleceğim. Ben sizi kurtarıyorum. Ulti at. He, tamam. Ulti atarsam böyle olur işte. Biraz telefon kastı. Lan. Al işte. Ya ben niye geri gittim ya? Adamlar şimdi bana sövmüştür. Ya bak şu ben. Ya arkadaşlar ya. Ya bugün niye maç kazanamadık bayağı? Neyse arkadaşlar başka serilerden maç kazanırız. Bugünlük böyle yapacağız. Dur saniye, ben Sprout'un prosuyum. Sprout'la tek atacağım. Herkese pıt pıt vuracağım arkadaşlar. Bıt bıt diyorum ya. Teker teker vuracağım. Aha Rosa mı? Aha Rosa gel lan buraya. Al işte yakına girecek. Manyak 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 manyak. Sen niye yakına girmedin? Oynayamayayım ya arkadaşlar Rosa. Ya. Ya git film. <gasps> Ya. Aa, bana saldırmadı. Salaklar. Arkadaşlar bunlar çok salak. Özür dilerim. Şey yap. Öyle de dediğim için özür dilerim ama bayağı oynamayı bilmiyorlar yani. Noob'lar bunlar arkadaşlarım. Benden daha noob çıktılar. Şurayı kapatalım. Al işte. Şimdi böyle yaparsam çıldırmıştır. Çıldırmıştır. Çıldırmıştır adam çıldırmıştır. Aha 8 bit. 8 bit'e uyuz edeceğim. Lan arkadaşlar şarjım bitiyor. Hayır. Yakına girmeyeceksin. Ah, kapattım. Hadi giremezsin. Her yerden vuracağım sana 8 bitçim. 8 bit çıldırmıştır. 8 bit 8. Allah. Ya. Neyse arkadaşlar ikinci olduk. Bu videonun son maçını yapacağım. Arkadaşlar bu video lütfen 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 like atın. Son kez arkadaşlar. Dur sen, son kez olmasın bu. Ha, son kez ne olsun? Bir olsun. Son kez arkadaşlar bir ile maça giriyorum. Arkadaşlar bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şu video arkadaşlar atılmaz. 5 dakika oldu şu an.
10 dakika olması gerek. Arkadaşlar bu arada bayram durmuş yerinde arkadaşlar. Orada turuncu renk var. Orada B yazıyor. Ona girin arkadaşlar. Ona like atmayı unutmayın. O benim arkadaşım. Ona like atın arkadaşlar. Kadir arkadaşlar. Onun ismi Kadir ama Bayram Durmuş kanalını yaptık. Bayram Durmuş yapacaktık ama Bayram Durmuş oldu. Neyse arkadaşlar. Abi ya su. Gelin Jesse, Jesse, Jesse. Bu maçta da birinci olursak var ya çok güzel olacak. Yalan bir diyorum ya. Jesse ah, ah, çok vurdu. Dynamite'çı malım Dynamite. Dynamite. Jesse'yi şöyle bir tane vursak çok güzel olurdu da. Jesse vuramıyor. Hop. Jesse bana öyle bakma. Hop. Çok iyi kaçıyorum ya. Doğru yapıyorum hep. Ulti açacak bana. Diyordum. Değmedi. Mortis sen Dynamite'a git. Bana gitme. Mortis. Mortis beni yok etmeye çalışıyor. Hop al işte. Buradan çıkmalıyım. Acil çıkmalıyım. Dynamite. Üf, Dynamite ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, son kutumuzu açıyoruz. Arkadaşlar son olur. Evet arkadaşlar, karakter çıkacak mı? Çıkmadı. Ama arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu videoya like atın arkadaşlar. Ve Kadir'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Dur saniye.